Farkında mısın kardeşim? Bu devranın sana sunduğu tezgahı görüyor musun? Sözde yediğin önünde, yemediğin arkanda. İki tuşla dünya ayağının altında. Dedelerimiz mezardan kalksa cennete düştük herhalde der. Akılları şaşar kalır. Ama gel gör ki bütün bu şatafat, bütün bu tantana, bütün bu imkanlar denizi bizim için anlık zevklerin dışında hiçbir işe yaramıyor. Bu janjanlı ışıkların, bu bitmeyen panayırın tam ortasında ruhumuzu yutan bir kara delik var. Etrafın insan kaynıyor ama sen o kalabalığın ortasında bir başına yapayalnızsın. İşte bizi o dipsiz kuyuya çeken ilk tokat buydu. Hani o önce ben demenin sahte keyfi vardı ya, omuzumuzdan attığımızı sandığımız o yük gelip ruhumuzun tam ortasına oturdu. Boynumuza geçirdikleri paslı zincirin en afilli adıydı: bireysellik. Sonra kulağımıza bir gazel okudular. Kendin ol. Önümüze bir ferman koydular. Kimseye eyvallahın olmasın. En sonda bir nara attılar. Önce sen. Kağıt üstünde ne kadar fiyakalı, ne kadar ağır abi duruşu gibi geliyor değil mi? Değil. Çünkü bu palavralarla diktiğimiz o ben kalesinin etrafına öyle görünmez duvarlar ördük ki içeride kendimiz boğulduk. Anneyi, babayı hatıra defterine yazdık, kapattık. Komşuluk dediğin dede masalı oldu çıktı. Aynı apartmanda yaşayan yabancılara döndük. Dostluk mu? O kelimeyi çoktan toprağa gömdüler. Yerine de kapı gibi bir racon diktiler. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Bu zehri bize öyle bir şerbet diye içirdiler ki, kalbinde hala merhamet taşıyan, başkasının derdiyle dertlenen o güzel insanlara keriz dediler, enayi dediler. Halbuki vicdan insan olmanın raconuydu. Ona da eski kafa dediler. Zayıflık bu deyip kestirip attılar. Oysa Harvard Üniversitesi'nin seksen beş yıl süren o meşhur araştırması neyi buldu biliyor musun? Mutlu ve iyi bir yaşamın sırrı ne şan şöhret ne de cüzdanın şişkinliği. Hiçbiri. Tek bir sır vardı. Sağlam dostluklar, hasbi bir muhabbet. Bizim üç kuruşa sattığımız o eski hazine. Yani unuttuğumuz o birlikte yaşama kültürü. Zaten bilim de bunu haykırmıyor mu? Yalnızlık en az sigara ve obezite kadar bedeni öldüren bir zehirdir diyor. Aristo Reis boşuna dememiş zamanında. İnsan dediğin topluluk içinde nefes alır. Sonra da taşı gediğine koymuş.
Bu çemberin dışında kalan ya bir canavardır ya da bir tanrı. Ve modern insan denen o zavallı kibriyle, bencilliğiyle tanrıyı oynamaya o kadar çok heveslendi ki yavaş yavaş bir canavara dönüştüğünün, vahşileştiğinin farkına bile varamadı. Şimdi etrafına bir bak. Kendi gölgesinden bile habersiz yürüyen ne kadar çok kayıp ruh var. Görüyor musun? Halbuki yegane yaratıcımız Yüce Rabbimiz Subhanahu ve Teala bize kurtuluşun pusulasını en başından vermişti. Estaizu billah ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Hep birlikte Allah'ın ipine sarılın. Parçalanıp bölünmeyin. O ip ki seni bu bataklıktan çekip çıkaracak tek halattı. Birliğin, gücün, adam gibi adamlığın, insan olmanın ta kendisiydi. Gönüller Sultanı Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem noktayı koymuştu. Müminler omuz omuza vermiş bir kalenin taşları gibidir, tuğlaları gibidir. Peki biz ne yaptık? O sarsılmaz kalenin taşlarını kendi ellerimizle bir bir söktük. Harcını kendi ihanetimizle çürüttük. Medeniyetin direği olan aileyi yıktık, viran eyledik. Ayağının altı cennet olan anayı, duası dağları deviren babayı, öf bile demenin haram kılındığı o mirasa ne yaptık sence? Götürüp huzur evlerinin buz gibi soğuk duvarlarına hapsettik. Bu devrin alnına en büyük lekeyi çaldık. Akrabaya leş bekleyen akbaba gözüyle baktık. Samimiyetin, gerçek dostlukların yaşandığı o sıcak mahalleleri, o bir tabak yemeğin paylaşıldığı köy sofralarını hepsini tek tek yok ettik. Eski bir bilgeye sormuşlar, insanın yüreğini ne karartır, katılaştırır diye. Demiş ki, dost sofralarından uzak düşmek ve yalnızlığın pası. Halbuki biz bu zehri bireysel özgürlük diye pazarlıyoruz. Şimdi söylesene be usta, biz hangi ara bu hale geldik? Bizi biz yapan o vefayı, o sadakati, o vicdanı hangi sahte mutluluklara sattık? Bu dipsiz kuyu hangi ara bizim evimiz haline geldi ya? Bizi biz yapan o güzel hasletler hayatımızdan bir bir çıkıp giderken Biz nasıl fark etmedik de bu kadar kör, bu kadar sağır olduk? İşte o kutlu birlik binasından kendi ellerimizle söktüğümüz her bir tuğla, ruhumuzun duvarlarında soğuk rüzgarların estiği bir gedik açtı. Aile ocağının sıcaklığından, bir dostun omuzundaki teselliden, kalabalık sofraların bereketinden doğan o manevi ziyafeti kaybettik. Ve ruh tabiatı gereği boşluk kabul etmez. O boşluğu illa bir şeyle doldurmak zorundaydı. İşte tam da o anda modern çağın sihirbazı, sahte mutlulukların tüccarı sahneye çıktı. Dopamin. Ruhsal bir varlık olduğumuzu bize unutturmak için bizi uyuşturan, parmağımızın bir ucunda, ekranın parlak ışığında vaat edilen anlık, hızlı, kolay ve tamamen sahte bir tatmin. Ama bu düşüşümüzün sadece ilk adımıydı. Bir sonraki sohbetimizde bu aldatıcı kuyunun daha karanlık ve daha tehlikeli bir katmanına ineceğiz. O sahte tatminin bizi nasıl görünmez zincirlerle kendine esir ettiğini, yani dopamin bağımlılığını, çağımızın bu sinsi vebasını konuşacağız. Şimdi bu video kapandığı an telefonunuzu elinize alın. Ama yeni bir videoya geçmek, yeni bir hazza atlamak için değil. Sadece durun ve düşünün. En son ne zaman annenizi, babanızı, vefalı bir dostunuzu, bir akrabanızı sırf nasılsın demek için, o anlık bir tebessüm için aradınız? Karşılığında hiçbir şey beklemeden, yalnızca Yaradan'ın rızasını umarak. Gelin yorumlar bölümünü bir dertleşme, bir fikir meclisine, pınarına dönüştürelim lütfen. Modern hayatın acımasızca kopardığı bu bağları nasıl yeniden dokuyabiliriz? Bu kopuşu nasıl durdurup yeniden bir buluşmaya çevirebiliriz? Bir fikir teattisinde bulunalım. Birbirimize ilham, birbirimize güç verelim. Ve unutmayın, bu kuyudaki tek kişi siz değilsiniz. Etrafınıza baktığınızda milyonlarca insan aynı sessizlikte, aynı boşlukta çırpınıp duruyor. Onlara ulaşmak için bu videoyu bir meşale gibi paylaşalım lütfen. Belki de o ışık başkalarının karanlıklarını aydınlatır. Bir sonraki bölümde o meşaleyi hep birlikte daha da güçlendirmek için buluşacağız inşallah. O zamana dek hoşça kalın, Allah'a emanet olun.